Büyük kategori Türk ehliyeti nasıl eşdeğer bir İsviçre ehliyetine değiştirilebilir? Daha fazla bilgi edinmek için lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın ya da aşağıdaki bilgilerden WhatsApp üzerinden her an bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle Türkiye'den aldığınız her ehliyet İsviçre'ye giriş yaptıktan sonra bir yıl boyunca geçerli. Bunu zaten biliyorsunuz çoğunuz. Büyük kategoriyi değiştirmek için ne yapıyoruz? Önce Straßenverkehrsamt'a başvuruyoruz. Orada bir form dolduruyoruz. Bu doldurduğumuz formda elinizdeki ehliyetin en büyük kategorisini işaretliyorsunuz. Sonra size posta yoluyla bir mektup geliyor bir hafta kadar sonra ve bu mektupta sizin bir doktor muayenesine gitmeniz gerektiği yazıyor. Bu doktor muayenesi pek zor bir şey değil. Kulaklar, gözler, işte hareketlilik vesaire ona bakıyorlar. Bu mesleki şoförler için zaten her periyodik zamanlarda zaten zorunlu bir kontrol. Bu doktor kontrolünü geçtikten sonra elinizdeki en büyük kategori, almak istediğiniz en büyük kategori ile pratik imtihana giriyorsunuz. Yani bir öğretmen, eğitmen buluyorsunuz. Onunla ders alıyorsunuz ve onun aracıyla birlikte imtihana gidiyorsunuz. Pratik imtihan. Bu pratik imtihanı geçtikten sonra ise size teoriye girmek için 2 yıl müddet veriyorlar. Bu 2 yıl neden vermişler? Dil öğrenin diye. İsviçre'de biliyorsunuz Almanca, İtalyanca ve Fransızca konuşuyoruz. Bu 3 dilden birini öğrenip teori imtihanına o 3 dilden birine gireceksiniz. O teori imtihanını da geçtikten sonra İsviçre ehliyetine sahip olacaksınız. Bu süreçte Türkiye ehliyetiniz elinizde olacak. Fakat o Türkiye ehliyetiyle bilemiyorum burada bir işveren bulabilir misiniz? Size başarılar diliyorum.